Günün onuncu ekibine geçmek istiyorum ben. Genç İşi takım ismiyle gönüllülük faaliyetleri yürüten gençlerin motivasyon kaybı üzerine yoğunlaşan bir ekibimiz var. Ee, Çağla Ayaz sunumunu gerçekleştirecek. Çağla buradaysan.
Merhaba, evet ben buradayım.
Merhaba Çağla, nasılsın? Nasıl gidiyor her şey?
İyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlı bir gün oluyor. Son derece gergin bir gün <laughs> oluyor.
<laughs> Heyecan iyidir.
Diğer uygunsa başlayabilirim.
Tabii, paylaşabilirsin istersen. Evet. Söz sende Çağla.
Bir saniye bir ayarlama yapmam gerek. Evet, öncelikle herkese merhaba. Biz Genç İşi ekibi olarak sosyal fayda sağlamayı amaçlayan gençlerin kendi sorunlarına odaklanmak istedik. Çünkü kendi sivil toplum deneyimimizden ve hatta bu etkinlik süresince yaşadığımız problemlerden gördüğümüz üzere biz aslında sorunlarla uğraşırken ana hedefimizin çok uzağında kalıyoruz ve ciddi bir motivasyon kaybı yaşıyoruz. Bunun için de gönlünce nokta com nokta tr isimli bir platform kurmaya karar verdik. Bu motivasyon kaybı üzerine düşünürken gördük ki Bilgi Üniversitesi'nin iki bin on dokuz Türkiye Gönüllülük Araştırması'nda da altı çizildiği gibi karar alma süreçlerinde gönüllü gençlerin yer alamaması gençlerin motivasyonlarında ciddi bir düşüşe sebep oluyor ve etki, etkinliklerin sürdürülebilirliğini tehlikeye düşürüyordu. Bunun dışında gönüllülük bir araca dönüştükçe yürütülen faaliyet gençler için yüzeysel ve anlamsız bir efora dönüyor. Bu eforun çıktılarının farkına varmadıkları sürece de gönüllü olmadaki en büyük motivasyonları olan toplumsal hayata katkı sağlama hedeflerinden uzaklaşıyorlar ve sürece yabancılaşıyorlardı. Bu sorunu tetikleyen şeyler arasında kuşkusuz yapılan faaliyetlerin detaylıca çözümlenmemesi ve hem gönüllülerin hem de kurumların ve gönüllülerin kendi aralarındaki iletişim kopuklukları da yer alıyordu ve bu kısıtlılıklar dijitale geçişte daha da derinleşmişti. Ee, kuracağımız platformda gönüllü gençler faaliyetlerini çok detaylı bir şekilde işleyip arşivleyebilecek. Çünkü yalnızca şu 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 süreyle, şu kurumda, şu temalarda etkinlik yaptım demek, kişinin bu konudaki eksilerini, artılarını görmesine yetmiyor. Bu yüzden aynen bir rol yapma oyununda olduğu şekilde nasıl karakter gelişimini gözlemleyip sonraki görevlerde ona göre bir karakter seti veya savaş ekibi kurabiliyorsak, siteye de aynen böyle bir arayüzde gönüllülerin gelişimini takip edebiliriz. Bunun anlamı şu, gönüllüden yürüttüğü faaliyet hakkında daha kalitatif bilgiler vermesi beklenecek ki bu etkinlik gönüllünün o alandaki yetenek baremini yükseltebilsin. Bunu yapabilmek için de tabii etkinlik sırasında ve sonrasında bu işe farklı bir gözle bakılması gerekecek. Ayrıca bu sitede farklı kuruluşlarda gönüllülük yapan gençler birbirinin neler yaptığını görebilecek hem de fikirlerini özgürce dile getirip geliştirebilecek. Burada oluşturulan fikir havuzunu S T K'ların da erişimini açmayı istiyoruz. Böylece kuruluşlar farklı gönüllülerin fikirleri çerçevesinde yeni projelerle geliştirebilecek. Aynı zamanda gönüllülerin kendi kurumlarının programına uymadığı için kaybolup gitme tehlikesi yaşayan fikirleri de işlev kazanabilecek.
Gençlerin deneyimlerini çözümleyebilmesi, eksikliklerini veya yeterliliklerini daha iyi farkına varmasını sağlayacak. Bu da kendilerine olan güvenlerini artıracak. Bu paylaşım ortamı yaratıcılıklarını tetikleyecek ve bu süreçler de aslında kurumlara ve etkinliklere kurulan bağları, aidiyetleri geliştirecek. Gençleri gönüllü faaliyetlere daha da teşvik edecek. Bu bilgiler de şeffaf bir şekilde stoklanıp sunulacak ki sitemize yönelik güven de artabilsin. Platformumuz doğal olarak internet altyapısıyla işleyecek ve böylece farklı yerlerdeki kuruluşların gönüllüleri kolaylıkla erişime açık olacak. Gelin bu platform gönüllülerinin kendi bilgilerini stoklamasını temel alıyor gibi görünse de aslında bunu zenginleştirecek olan elbette farklı gönüllülerin birbirleri hakkında bilgi sahibi olması ve etkileşime geçmesi olacak. Ayrıca sivil toplum kuruluşları bu bilgilere ve oluşturulan fikir havuzuna erişerek etki alanlarını geliştirebilecek. Bizim projemiz dijital alanda bir web sitesi kurmak olduğu için giderlerimiz düşünüldüğünde sadece web sitesi kurulumu ve teknik destek için bütçe ayırmamız gerekiyor. Başta kullandığımız bu sermayeyi de bize üye olan S T K'lardan aidat alarak kapamayı düşünüyoruz. Artı bir değer olursa da platformumuza üye olan gönüllülere ve S T K'lara analizler ve ihtiyaçlar doğrultusunda online seminerler verebiliriz. Ee, rakiplerimiz elbette şu an var olan tüm sosyal medya platformları. İnsanlar yer aldıkları tüm faaliyetleri sosyal medya üzerinden paylaşıyorlar. Fakat bu platformların hiçbirinin ana teması gönüllülük değil. Dolayısıyla bu faaliyetler gözden kaçarak arka plana atılabiliyor. Ayrıca bizim platformumuzda ana tema gönüllülük. Dolayısıyla bu faaliyetler daha görünür olacak ve diğer platformlara kıyasla teşvik konusunda daha faydalı sağlayabilecek.
Hiç sorumlu değil bence. Volunteer nedir?
E, gönüllülük esaslı paylaşım platformları da var. Fakat bunlar da kurumsal odaklı, kurumsal duyuruları yapıyorlar. Bizimki daha çok bireysel gönüllülere odaklanacak. E, projemizin uygulamaya geçmesi için gereken ekip dört ana bölümden oluşuyor. Biz kurucu üyeler oluyoruz. Ayrıca S T K'larla iletişime geçerek platformumuzu onları üye yapması için koordinatörler olacak. Daha sonra üniversite ve liselere gezerek öğrencilere platformumuzu tanıtması ile görevlenecek görevli gönüllü elçilere ihtiyacımız olacak. Son olarak web sitesi kurulumu ve yaşanabilecek teknik sorunlar için de bir web sitesi tasarımcısıyla çalışmamız gerekecek. Bizim sunumumuz bu şekildeydi. Genç İşi ekibi olarak ben Çağla, Galatasaray Üniversitesi'nde sosyoloji öğrencisiyim. Eda Nur Atatürk Üniversitesi'nde İngiliz Dili ve Edebiyatı okuyor. Melisa da Yeditepe Üniversitesi'nde malzeme mühendisliği okuyor. Bize mail adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz güzel sunumlarınız için. Evet. Jürilerimizin soruları varsa alabiliriz.
Ben müsaadenizle bir soru soracağım. Öncelikle ellerinize, emeğinize sağlık. Ee, şimdi çok güzel bir domain gibi geldi bana gönlünce nokta com. Bu yüzden hemen e, bir internet araştırma yaptım. Böyle bir domain alınmış mı, şu an halihazırda kullanılıyor mu diye. E, ve alı-, alındığını gördüm. Ama gönlünce nokta net, e, hala açıkta duruyor. Bence böyle bir an önce hızlıca, e, eğer benzerlikte bulunmuyorlarsa site içerikleri direkt gönlünce nokta net'i alabilirsiniz diye, e, düşünüyorum. Yine bununla beraber de E, rekabet tarafında çok fazla bir şey görmedim ben. E, direkt aslında kurum, e, adı geçmedi ya da işte kurumlardan sizin farkınızı bunları çok fazla göremedim. Orası birazcık daha başlık halinde kalmıştı. E, bir de buna ek olarak bana şey gibi geldi. Gönülleri alıyorsunuz platforma, S T K'ları da alıyorsunuz. E, onlara da şey veriyorsunuz, eğitimler veriyorsunuz ama onları neden eşleştirmiyorsunuz? Onu merak ediyorum. Yani halihazırda gönülleriniz var ama bir S T K gönüllü eşleşmesi olmuyor anladığım kadarıyla.
En baştan başlayayım. Biz gönüllüce nokta com değil, com nokta tr yapmak istedik. Çünkü gönüllüce nokta com'un alındığını biz de gördük.
Süper.
Sonra org da sanırım boş bir domain, onu da kullanabiliriz. Bunun dışında en başta aslında rakibimiz LinkedIn diyebiliriz. Ama bu daha kurumsal ve son derece piyasa odaklı bir platform olduğu için gönüllü faaliyetlere girerken aşağıya yalnızca metin yazılabiliyor veya süre yazılabiliyor. Kimse o kadar detaylandırıp ki sayfanın da en altında yer aldığı için oralara kadar görünür bir etki yaratamıyor.
Hı hı.
Bunun dışında işte sivil alan gibi, işte A B projeleri gibi platformlar da var. Fakat bunlar da kurumların aslında duyurularına odaklanıyor. Yani bir etkinlik yapılacaksa bunları odak paylaşımını sağlıyor veya iş ilanlarını. Gönüllü kısmına gelince ise kendi profillerini oluşturması sanıyorum ki mümkün olmuyor. Başka diğer sorunuz da şuydu. Eğitim kısmı aslında bizim en son ihtimallerimizden biriydi. Bizim genel olarak amacımız herhangi bir platformda gönüllülük yapan gönüllünün profilini buraya oluşturması ve buradaki bu oluşturduğu profil dahilindeki yeteneklerinin de görünür olması, ayrıca kendi fikirlerini de bir fikir havuzuna atması ve bu fikir havuzundan kurumlarında fikir seçerek farklı kuruluşlarda gönüllülük yapan diğer insanlarla birlikte işbirliği yürütebilmesi. Dolayısıyla bence bir eşleştirme söz konusu oluyor. Bunun dışında da işte yetenek gelişimi için etkinlikler aslında ikinci hatta üçüncü amacımız gibi bir şey taşıyor.
O zaman gönüllü ve S T K eşleşmesinden ziyade kurum ve gönüllülerin projeleri, fikirleri üzerine bir eşleştirme yapılıyor.
Öyle de diyebiliriz, evet.
Tamamdır.
Yani bu gönüllü halihazırda bir yerde gönüllülük yapıyor olmasını bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Ben de bir şey merak ettim. Ee, şimdi LinkedIn'le kıyasladın ya, LinkedIn'de bile şey, e, yani insanlar istediği şirketi direkt kendi ben burada deneyim kazandım diye ekleyebiliyor. Hani LinkedIn bile henüz bir herhangi bir engel koyamadı oraya ve beni çok rahatsız eden bir durum. Mesela şu an Entrecom'da kırk beş kişi çalışıyor görünüyor LinkedIn'de.
Evet.
Ama on beş kişiyiz biz, yani kırk beş kişi değiliz. Hani burada mesela gönüllüler, e, bir sürü projeyi, bir sürü S T K'yı kendi profiline eklediğinde orada çalışıp çalışmadığını ya da orada gerçekten verimli olup olmadığını nasıl teyit edeceksiniz? Böyle insanlar kendi profillerini daha ön plana çıkartmak istediğinde onu engelleyebilecek misiniz? Yani yanlış yere yapanlar için söylüyorum.
Anladım. Ee, dediğim e, şeyde, slaytta dediğim üzere e, gönüllülerin bu profiline bu bilgileri ekleyebilmesi için bu e, etkinlik hakkında çok detaylı bilgiler vermesini isteyeceğiz.
Hı hı.
Yani mesela mülteci çocuklarla dans atölyesi gerçekleştirmişse kaçla kaç arasında inmiş çocukla çalıştığı, hangi şarkıları kullandığı, işte hangi dans hareketleri, figürleri ne gibi tepkiler aldığını belirtmesini isteyeceğiz ki bu profilde görünür olabilsin.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bunların da ana, karşılaştırması yapılmaya açık olacak diğer kurumlara.
Anladım. Tamam. Tamam da detay isteyerek aslında gerçekten onu yaptığını anlamaya çalışacaksın.
Aynen.
Süper. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Değerli jüri üyelerimiz, güzel yorumlar için teşekkür ederiz.